Merhaba arkadaşlar. Sizlere bu videomda hard disk klonlamadan bahsedeceğim. Hard disk klonlama e, ne diye soran olursa arkadaşlar, bilmeyenler olursa bunun hakkında kısaca bir özet geçeyim ben. E, hard disk klonlama arkadaşlar, mevcut işletim sisteminizi yeniden program kurma ihtiyacı duymadan, e, veri kaybı yaşamadan, işletim sistemi kurmadan farklı bir hard diske olduğu gibi taşıma veyahut da belli başlı bölümlere ayırdığınız e, hard diskinizi olduğu gibi hiçbir e, veri kaybı yaşamadan aynı bölümlerle e, farklı bir hard diske taşımadır arkadaşlar. Biz burada e, örnekte göstereceğimiz konu mevcut işletim sistemimizi, eski mekanik hard diskte olan işletim sistemimizi, şu an görmüş olduğunuz laptoptaki işletim sistemimizi yeni S S D hard diske taşımaktan bahsedeceğim. Hiçbir şekilde veri kaybı yaşanmayacak. E, yeniden program kurma ihtiyacı duymayacağız. E, yeniden işletim sistemi kurmadan mevcut sistemi S S D'ye klonlayacağız. Şimdi bunun için arkadaşlar almış olduğunuz e, S S D'yi bilgisayara harici olarak bağlamanız gerekecek. Harici olarak bağlamak için de şu şekilde size bir kutu gerekecek. Bunu önermiyor, ya önermiyorum derken arkadaşlar bunu öneri olarak algılamayın. İster alın, ister almayın. İster daha ucuzunu bulun, ister daha pahalısını bulun. Ben sadece bilmeyenler için neye ihtiyacı olduğunu göstermek amaçlı şu an örnek olarak Google'da arataraktan ilk çıkan buydu. Bunu açtım. Size bu şekilde bir kutu lazım. Bu kutuyu aldığınız zaman mevcut S S D hard diskinizi bunun içine takacaksınız. Bilgisayara harici olarak bağlayacaksınız. Bu kutu boşa gitmeyecek arkadaşlar. İşleminiz bittikten sonra da mevcut bilgisayarınızdan söktüğünüz, laptopunuzdan söktüğünüz hard diski de bu kutuya takarak harici olarak kullanmaya devam edebilirsiniz. Dedikten sonra işlemin geri kalan kısmına geçelim arkadaşlar. Bu işlemde kullanacağımız programımız bu arkadaşlar. A O M E I diye bir kısaltması var. Bunu indirebileceğiniz linki açıklama kısmında vereceğim. Oradan indirip bunun ücretsiz versiyonu var arkadaşlar. Şu an ücretsizi zaten göstereceğim sizlere. Ücretli kullanıp çeşitli e, opsiyonlarını da kullanabilirsiniz. O da size kalmış ama bizim için şu an yapmamız gereken işlemi ücretsiz olarak sundukları için lisans almanıza gerek yok. Şimdi bilgisayara S S D hard diskimizi harici olarak bağladığımızı varsayaraktan işleme başlıyorum. Programı açıyoruz arkadaşlar. Kullanıcı hesabı açık olan bilgisayarlarda bu uyarıyı alacaksınız. Bu uyarı geldiğinde evet diyerek bir sonraki adıma geçeceğiz arkadaşlar.
Bir sonraki adımda arkadaşlar kopyalama menümüz var. Buraya kopyalama dedikten sonra şurada zaten göreceksiniz sistem klonlama bunun ücretli versiyonlarında yapıyor ama bizim için şu birinci menü yeterli. Diski tam kopyala dedikten sonra burada e, sisteme takılı olan mevcut sürücüleri göreceğiz. Şu bizim harici hard diskimiz, bu bizim e, mevcut dahili hard diskimiz. Bu da harici olan sistemimizi klonlayacak olan hard diskimiz. Şimdi burada arkadaşlar eğer ki harici olarak bağladığınız S S D'yi bilgisayarınızda göremiyorsanız şunu kontrol edin. Bilgisayarım sağ tuş yönet, bu açılan pencerede arkadaşlar gelen pencerede disk yönetimi, disk yönetiminden sonra burada mevcut takılı disklerinizi göreceksiniz. Siyah olan bölüm sizin yeni takmış olduğunuz S S D hard diskiniz. Buna sağ tuş yapın. Yeni basit birim oluştur diyeyim. Ben burada çok fazla ileriye gitmeyeceğim. Biçimlendirmeme gerek yok. Zaten kendisi gördü. Ee, ileri diyerek burada zaten Türkçe sizi yönlendirecek. Harf atacaksınız ve sürücüsünü biçimlendireceksiniz. Sürücüyü biçimlendirdikten sonra, harf atadıktan sonra programı kapatın, açın. O zaman görecektir. Buraya geldiğini varsayarak ya da böyle bir problem yaşamadığınızı varsayarak burada sistemdeki diskleriniz diyerek, yani hangi diski kopyalayacaksak onu seçiyoruz. İleri dedikten sonra hedef diskimiz, yani mevcut o kopyalanması olan gereken diski neye kopyalayacaksak, taşıyacaksak onu seçiyoruz. Biz burada tabii ki e, S S D hard diskimize taşıyacağız iki yüz elli gigabayt. Burada zaten boyutunu da görüyoruz. Kafa karıştıracak bir durum yok. Ama sizin kafa karıştıracak bir durumunuz varsa mevcut bütün sürücüleri çıkarın arkadaşlar. Harici işte flash bellek takılıdır, U S B belleğiniz, aygıtınız, harici hard diskiniz ne varsa hepsini çıkartın. Sadece taşıyacağınız, kopyalayacağınız, e, harici S S D takılı kalsın. O zaman kafanız karışmaz. Onu da seçtikten sonra ileri diyoruz arkadaşlar. Burada bir özet seç gösteriyor. İşte, e, sistemimizdeki disklerin hedef diske kopyalanacağı. Şu iki seçeneğe açıklık getireyim arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Sektör sektör tam kopyalama. Yani bunu seçerseniz kopyalayacağınız hedef diskiniz kopyalanacak olan dahili bellekle aynı boyutta olması gerekir arkadaşlar. Mesela bu bir terabayt. Bunu buna aktaracaksak eğer birebir sektör sektör, bunun da bir terabayt veyahut da daha üstü olması gerekiyor. Eğer ki daha altındaysa bunu seçmenize gerek yok ki zaten işlem yapmaz arkadaşlar. S S D için bölüm optimize etme ayarı, bunu seçin. Zaten optimize iyi bir şeydir. Seçin bunu. Bunu seçtikten sonra arkadaşlar şimdi tam kopyala butonuna tıklıyoruz. İşlem burada başlıyor. İşlem bitince bilgisayarı kapat gibi bir butonu var. Bunu ister seçersiniz. Bu bilgisayarınızın performansına, durumuna göre uzun sürebilir arkadaşlar. Çok kısa da sürebilir, çok uzun da sürebilir. Hani beklemek istemiyorsanız ve bilgisayarı kullanmadığınız zamanlarda kapatan bir kişiyseniz burayı işaretleyin, gidin. İşlemi bitirdiği zaman bilgisayarı kapatacaktır.
Bu işlemi burada yaparken e, çok kısa konu dışı bir konuya değineyim. Daha sonra videoyu durdurayım. Bunun ne kadar süreceğini bilmiyorum. Yarım saatte sürebilir, kırk beş dakikada sürebilir. Ondan sonra tekrardan başlatırız. Şimdi arkadaşlar, bazı videolarımıza yorumlar geliyor. Diyorlar ki abi çok konuşuyorsun, gereksiz konuşuyorsun diye. Şimdi bu düşünceye giren arkadaşlara sesleniyorum, kardeşlerime sesleniyorum, abilerime sesleniyorum. Yani bunu bu şekilde düşünen, hani bu kadarı bilemeyenler de yapmasın falan havasında olanlardan bahsediyorum. Güzel kardeşim, sen seçilmiş insansın. Senin aklın, zekan çok çok yukarılarda. Yani sana zaten bir şey anlatmamız bizim hata. Bu yüzden sen benim bugünkü konuşmalarıma takılma. Sen sardır git. Sen seçilmiş insansın, sen zekalı insansın, sardır. Hatta sen videoyu da izleme. Tıkla, pausele. Sen zaten benim ne anlattığımı da anlayan insansın. Bu yüzden sen ne kadar konuştuğuma takılma. Ben bunları hiç bilmeyen insanlar için anlatıyorum. Bütün detaylara hiç bilmeyenler için değiniyorum. Yani böyle hızlıca şuna tıkla, buna tıkla, şuna tıkla, tamam bitti. Yapmıyorum. Onu zaten çoğu kişi yapıyor. Ve muhtemelen o kişi bu videoyu izliyorsa buna gelene kadar elli tane video izleyerek gelmiştir. Yapamamıştır da gelmiştir. Ben anlatırken tüm detaylara, karşılaşılacak problemlere değinerekten anlatıyorum. Bu yüzden e, uzun oluyor videolar. Detaylandırmam bu yüzden, konuşmam bu yüzden. Ben erinmeyip gecenin bir yarısı sana bu şekilde anlatıyorum da sen yani sana ne oluyor ki? Kalkıyorsun orada bir de sırf laf söylemek için mi yapıyorsun o yorumu? Yani bu kadar konuşmaya ne gerek var? Bu yapamayanlar bıraksın zaten. Sana ne lan? Sana ne? Allah Allah, manyak mısın nesin? Dünya senin gibi zekalılar etrafında dönmüyor. Bizim gibi manyaklar da var. Geri zekalılar da var yani. Kusura bakma ama biz de böyleydi işte. Manyak mısınız nesiniz lan? Hepiniz beni buluyor ya. Çekiyorum arkadaş herhalde böyle insanları. Dedikten sonra ee, durduruyorum arkadaşlar videoyu. Bu işlem bittikten sonra tekrardan e, devam ederiz. Bunun dışında aklıma bir şey gelirse de tekrar zaten play yapar. İçimi döker. <laughs> Sonra tekrardan durdururum. Neyse. E, bu işlem bittikten sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Bu işlem bittikten sonra aslında bitiyor zaten işleminiz de benim göstermek istediğim hard disk değişimi de. Yani eğer ki benim kullanmış olduğum laptopu kullanıyor veya benzeri laptoplar kullanıyorsanız nasıl hard diski değiştireceğini de göstereyim amaçlı e, tekrardan geri geleceğim. Bu yüzden veda etmiyorum. Kısa bir süre sonra görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. İşlemimiz tamamlandı. Yani ne kadar sürdüğünü ben bakmadım. Farklı işlerle uğraştım ama, e, videoyu durdurduğumdaki şuradaki saate bakarsanız ve şu anki saate bakarsanız ne kadar sürdüğünü görürsünüz. E, bu zaman dilimi tabii sizin bilgisayarınıza değişiklik gösterecek. Kopyalamaya çalıştığınız hard diskinizin boyutu, bilgisayarınızın performansı, her şey bu zamana, e, etki edecek, etki edecektir. Bu yüzden, e, daha kısa da sürebilir, daha uzun da sürebilir arkadaşlar. Şimdi bu aşamaya geldikten sonra bitir diyoruz. Şu an arkadaşlar bilgisayarımıza gidelim. Mesela az önce hiç olmayan sürücümüz, o siyah olan gözüken sürücümüz gördüğünüz gibi sisteme ayrıldı. Yerel disk, yerel disk H. Yani bu üç bölüm aslında, e, şu mevcut C'nin sürücüsüyle olan bölümler. Bunları, e, böldü, kopyaladı, biçimlendirdi, bu şekilde yerleştirdi. Şimdi işimiz bitti. Ya bundan sonra yapmanız gereken, e, mevcut S S D hard diskinizi bilgisayarınıza monte etmek. Montajından sonra sistem yeni hard diskinize başlayacak. Ve şimdi bir de ona bakalım arkadaşlar. Burada videoyu, e, durduruyorum. Yeni hard diski takacağız üzerine ve tekrar başlatacağız. Yeni hard diskle beraber tekrardan bir kayıt, e, alıp son duruma beraber bakacağız arkadaşlar. Şimdilik kısa bir süreliğine tekrardan hoşça kalın. Evet arkadaşlar, e, sistemimiz şu an S S D üzerinde çalışıyor. Hard diski değiştirdik. Şimdi gördüğünüz gibi bir önceki kayıtta, e, masa üstünde hiçbir değişiklik yok. Olduğu gibi, e, birebir, e, S S D'ye taşıdı. Şöyle bir bilgisayarımızın içine girelim. Şimdi burada bir C bir D var. Gördüğünüz gibi daha önceki orijinal sistemde D yoktu. Bunda D gelmiş. Şimdi arkadaşlar bu beş yüz on iki megabaytlık işletim sistemi kurulum sırasında kendine ayırdığı bir bölüm. Ee, hani bunun harfini kaldırmamız gerekiyor. Bunu burada gö-, görünmesi gerekmiyor. Bunu yapmak için arkadaşlar bilgisayarım sağ tuş yönet <clears throat> dedikten sonra fark ettiyseniz arkadaşlar bakın, e, güzel de bir örnek oldu. Daha önce de aygıt yöneticisini çağırmıştım. E, mekanik olan hard diskin üzerinde. E, gelen zaman dilimiyle şimdikini karşılaştırın. Bilgisayar üzerinde çalıştırdığınız, daha önce de söylediğim gibi programlarda çok fazla hız fark etmeyeceksiniz. S S D hard diskiniz sadece açılışta çok hızlı. Bir de kendisine eşdeğer hızda yazılabilir bir aygıttan veri aktarımı da bu farkı göreceksiniz. Onun dışında bilgisayar üzerindeki işte internet gezintiniz, internet download yaptığınız işlemler, upload hızlarınız, bilgisayarda çalıştırdığınız programlar, bunlar da çok hızlı bir, e, işlem görmeyeceksiniz. Ama şeylerde biraz fark edebilir. İşte dosya alıp vermesi gereken, e, programlarda dosyalar daha hızlı alır, daha hızlı verir. Ama dediğim gibi kullanım esnasında çok göze batar bir hız tepkisi görmeyeceksiniz. Hız farkı görmeyeceksiniz. Buradan neyse konuyu dağıtmadan direkt konuya gireyim yeniden. Bilgisayardaki o gördüğünüz D sürücüsünü aygıt yöneticisine gelin. Aygıt yöneticisi diyorum arkadaşlar. Yönet kısmına gelin. Disk yönetimine tıklayın. Gecenin bu saatinde saat sabahın dördü olmuş. Hollanda saatiyle sabahın dördü. Türkiye'de şu an saat altı. Hayat başladı İstanbul'da. Ee, ben video hazırlıyorum. <laughs> O yüzden kelimelerime çok fazla takılmayın. <clears throat> Şimdi buraya gelin arkadaşlar. Burada D'ye bir sefer tıklayın. Sağ tuş yapın. Bunu silmeyeceksiniz arkadaşlar. Dikkat edin buraya. Sürücü harfi ve yolu değiştir. Buna tıklayacaksınız. Buradan kaldır diyeceksiniz harfi. Gelen uyarı evet dedikten sonra harf gittiğinde bilgisayar bölümünden de bu sürücü gitmiş olacak. Bunun dışında size göstermek istediğim arkadaşlar bir de açılış kapanış hızı. Hani ne kadar fark etti ona bakın diye. Aslında öncekiyle test etmedim. Ama e, ben size zaman dilimi olarak söyleyeyim. Yeniden başlat dediğimde yani iki dakika kadar bir süre geçiyordu. Yani kapatması bir otuz saniye kırk saniye, geri açılması bir otuz kırk saniye. Bunun arasında bir kapanma, tekrar açılma, bekleme süreci falan iki dakikayı buluyordu yani açılıp kapanması. Şimdi bunu e, test edeceğiz. Şunu kapatalım. Şu yayınımızı da durduralım. Ekran kaydını da durduralım.
Evet arkadaşlar, e, şu an iPhone beş ile çekiyorum bu görüntüyü. Yani görüntü kalitesi nasıl bilmiyorum. Yani ilk defa bu telefonla kayıt alacağım böyle. E, günübirlik kullandığım telefonda değil zaten. O yüzden e, kaydı nasıl, ses kalitesi nasıl hiçbir fikrim yok. Ama zaten önemli olan e, videonun kalitesi değil. Bu aşamadaki telefonun çektiği görüntü kalitesi değil. Bilgisayarın kapanıp açılma hızını göstermek. Hemen arkadaşlar vakit kaybetmeden şuraya gelelim. Şimdi yeniden başla diyelim. Şu an e, kayıt kırk ikinci saniyede. Yeniden başlat diyelim. kırk beşinci saniyede başlatmış olduk. Bakalım kaç saniye ya da dakika sürecek. Evet. kırk yedi saniye önce başlatmıştık. Ee, üç, on üç oradan, altı da buradan, on dokuz. yirmi saniyede bilgisayar kapandı, yeniden açıldı arkadaşlar.
Evet, şunu iPhone bağlı olduğu için hemen iTunes, iTunes geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bilgisayarın açılma hızında ciddi anlamda bir fark e, üretiyor. E, yirmi saniyede ya iki dakika gibi bir sürede kapanıp açılan bilgisayar yirmi saniye gibi bir sürede açılıp kapan, kapanıp açılıyor yeniden. Evet, durum bu. Hard diskimizi e, formatlamadan, programları yeniden kurma ihtiyacı duymadan e, işletim sistemimize olduğu gibi, hard diskimize olduğu gibi bölümleriyle birlikte S S D'ye taşımış olduk arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar. Bir başka videoda, bir başka yerde, bir başka mecrada, bir başka şekilde görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.